Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A101'e geldik. Kırtasiye alışverişi için, back to school yani. Çok bir şey almasam da belki size göstermek için geldim çoğunlukla yani. Size fikir amaçlı geldim. Çok dolu burası, çok çok utanıyorum. Burayı çok fazla uzatmayacağım. Şimdi hemen ürüne bakmaya geçelim.
Evet arkadaşlar, arkada çok fazla ses olduğu için böyle devam edeceğim. İlk olarak size elmas şekilli süslü kalemleri gösteriyorum. Bu kalemler aslında güzeldi ama fiyatı birazcık bana pahalı geldi. Tabii kişiye göre değişir. Onun yanında kurşun kalem şeklinde süslü kalemler vardı. Desenleri çok tatlıydı. Benim favorim burada ilk gösterdiğim dondurmalı oldu. Normalde videoyu sesli çekecektim. Fakat arkada fazlasıyla çocuk sesi geldiği için arkadan seslendirmeye karar verdim. Onun yanında ise benim süslü kalemlerde favorim olan bu uçlu kalemler vardı. Bunlar gerçekten çok tatlıydı. Bunlarda da desenlerinde favorim astronotlu oldu. Sonra yanında flüt ve cetvel seti vardı. Bu cetvel seti bayağı uygun. Ben geçen sene almıştım. Sonra Barbie'li işaretleme kalemi vardı. Bunların fiyatı bana birazcık pahalı geldi açıkçası. Bir tane işaretleme kalemi 30 lira olması. Sonra 3 tane farklı deseni olan 5 renk işaretleme kalemleri vardı. Bunlar aşırı tatlıydı. Bunlardan bir tane alacağım kesinlikle. Sonra Barbie'li kalem tıraş vardı. Bunlar da çok tatlıydı. <laughs> Fiyatları geçen seneye göre uygundu. Geçen sene birazcık abartmışlardı. Sonra çiçek desenli işaretleme kalemleri var. Bunlar da tekli olarak gayet uygunlardı. Sonra 12 renk sulu boya vardı. Bunda fiyatı bayağı uygundu. Sonra bant kesici ve bantlar vardı. İşte ataş seti. Bu ataş seti gayet güzeldi, kullanışlı. Sonra tükenmez kalem, keçeli kalem ve kurşun kalemler vardı. Sonrasında uçuyordu kalem. Çift taraflı fosforlu kalem vardı. Bunun fiyatı bayağı uygundu. Kullanmadığım için kalitesini bilmiyorum. Kullanan varsa yorumlarda belirtebilir. Sonra Globox'ın File'nin kalem seti vardı. Sonra uçuyor kalem vardı dörtlü. Bunların deseni güzeldi ama kullanmadığım için kalitesini bilemiyorum. Sonra bir tane daha uçlu kalem seti vardı. Bu da 67 liraydı. Bunu da kullanmadığım için kalitesini bilemiyorum. Sonra pompon kalem vardı. Tükenmez kalem seti vardı. Ve kuru boyalar vardı. Bunlar da çok tatlılardı. Renkleri çok hoş duruyordu.
Sonra burada benim masamdaki beyaz tele benzeyen bir tel buldum. Buna da bakabilirsiniz. Arka tarafa geçtiğimizde hayvan desenli işaretleme kalemleri vardı. Bunlar da aşırı tatlıydı. Bu reyondakilerin bazılarının fiyatları yoktu. Daha ürünler yeni yeni gelmeye başlamış. Sonra keçeli kalem seti vardı 12'li. Kutuları bayağı tatlıydı. Bu silgi seti çok hoşuma gitti ama pek bizim yaşımıza göre değildi bence. Küçük kardeşlerinize bakabilirsiniz. Sonra farklı bir pomponlu kalem vardı. Sonra çok güzel bir stationery set buldum. Bu gerçekten çok tatlıydı. Sonra dörtlü simli kalem vardı. Bir tane tutamadım elimde. Bunu da bayağı fiyatı uygundu. Sonra aynıların neon jel kalemi vardı. Bunlar da tekli satılıyordu. Sonra dörtlü fosforlu kalem vardı. Bunlar da güzeldi. Burada Gıpta'nın ikili bir defterini buldum. Fiyatı 67 liraydı ama bu tür defterler evde bulunduğu için alma gereği duymadım. Ama renkleri ve ikili olması hoştu gerçekten. Sonra o bulduğum kırtasiye setlerinin başka desenlerini buldum. Annem oraya bir şeyler gösteriyor. Kral Şakir'lisi bayağı tatlıydı. Sonra arkada Barbie'lisi buldum. Bu gerçekten çok tatlıydı. Bunu böyle küçük kardeşlerinize alabilirsiniz hediye olarak. Hele ilkokula başlayanlar için çok güzel. Bir sürü silgiler buldum dörtlü dörtlü. Bunlardan bir tane aldım. Çok tatlılardı. Hayvanlı, dinozorlu, arabalılar ve mikrofonlu falan vardı. Dosyalar buldum. Aslında dosyaya ihtiyacım vardı ama buradaki dosyaların desenleri çok hoşuma gitmedi. O yüzden alma gereği duymadım bunları da ama fiyatları gayet uygundu, bakabilirsiniz. Sonra bir tane daha kalem seti buldum. Bu da bayağı tatlıydı. Yine pek yaşımıza göre değildi ama bayağı iyiydiler. <laughs> Not defteri buldum. Desen desen bayağı güzellerdi. Ama yine not defteri evde olduğu için almadım. Ama not defteri ihtiyacınız varsa boyutları da gayet iyiydi ve fiyatı da gayet iyiydi. Sonra Fatih standı vardı kasanın hemen yanında. Oraya baktım. Kurşun kalemler, ikili kalemler, kırmızı kalemler bayağı vardı ama fiyatları yani bilmiyorum orta hallilerdi. Sonra bir tane uçlu kalem buldum. Bunun farklı renkleri olsaydı belki alabilirdim ama sadece mavi rengi vardı. O yüzden pek oralı olmadım. <laughs> Sonra tahta kalem seti, yani ikili tahta kalem vardı. Bu arada tahta kalemlerinin fiyatları bayağı artmış. Sonra bayağı bir kurşun kalem vardı. Makas var. <laughs> Sonra 18'li pastel boya seti vardı. 109 liraydı. Yani bilmiyorum uygun mu değil mi?
Sonra 12'li jumbo sulu boya vardı. <laughs> Deseni çok güzeldi alttaki. Mum boya ve yapıştırıcı seti vardı. Yapıştırıcı seti 75 lira. Sonra jumbo kuru kalem ve keçeli kalem vardı. Sonra silgiler vardı. Altta 12'li kuru boya vardı ve kalem tıraş vardı. Kuru kalem 90 liraydı. 12'li hem de. Stand'dan hiçbir şey almadım. Videom bu kadardı. Hoşçakalın.